Aslında haftaya Murat Ülker Bey'in yazdığı yazıya dair birkaç satırla dahil olmayı, sonra da Cüneyt Zapsu Bey'in Batı Doğu arasındaki ilişkiyi harika bir şekilde incelediği videosuna dokunarak ilerlemek istiyordum. Yani iki önemli ismin fikirleri, analizleri arasına dalmayı düşünüyordum. Ancak önüme düşen bir satırdan dolayı vazgeçtim. Rotayı değiştirdim. Derinlere gitmeyi tercih ettim. NATO zirvesi önemini korurken Reuters önemli bir haberle gündeme geldi. ABD ve İsveç'te yolsuzlukla mücadele yetkilileri harekete geçiyordu. Bir Amerikan şirketinin İsveç'teki iştirakinin ürettiği bir alkolmetrenin Türkiye'de pazar hakimiyeti sağlamasına yönelik çabalar anlatılıyor ve el altından dönen paralardan söz ediliyordu. İddia böyleydi. Haliyle ciddi tepki gördü. Yani şirket işini görmesi için çok ciddi komisyon teklif ediyordu. Bu denklemin içine Bilal Erdoğan'ı da alıyordu. İsveçli şirket Dinita Systems AB geçen yılın sonlarında projeden aniden vazgeçti. Dinita'nın ABD'li sahibi Reuters'a yaptığı açıklamada Türkiye'de potansiyel olarak endişe verici uygulamalar olduğunu öğrendiğini ve ilgili birkaç kişinin işine son verdiğini söyledi ve projenin durdurulduğunu doğruladı. Türkiye doğrudan karalanıyordu yani. Dinita Systems AB, alkollü sürücüye direksiyon hakimiyeti vermiyordu. Motor otomatik olarak kendini kapatıyordu. Bunun için de yasal çerçeve oluşturmak istiyor ve lobi faaliyetlerine girişiyordu. Bilal Erdoğan, avukatı aracılığıyla yaptığı açıklamada Dinita Systems AB ile işbirliği yaptığı iddialarının tamamen asılsız ve bir yalan ağı olduğunu söyledi. Nisan ayında şikayeti alan ABD Adalet Bakanlığı ve İsveçli savcılar önce bir özel ajanı sonra da bir polis müfettişini yolsuzlukla mücadele için görevlendiriyordu. Buraya kadar tamam. Bir iddia gündeme geliyor, ABD ve İsveç harekete geçiriliyor, taş Türkiye'ye atılıyor, Bilal Erdoğan üzerinden Başkan Erdoğan hedef alınıyordu. Reuters da bunu haber yapıyor ve servis ediyordu. Dinita, trafik güvenliği cihazlarını satmak amacıyla Türkiye piyasasına 2017 yılında girdi. Türk şirket kayıtlarına göre o yıl Dinita CEO'su Erickson, Smart Start tarafından kurulan Türk şirketinin başına geçti. Şirket, kurduğu paravan oluşumlar üzerinden 500 bin araç için 54 milyon dolar, 2 milyon araç içinse 384 milyon dolar danışmanlık ücreti ödeyecekti. Savcılar ve şirket yöneticileri bunu onaylamasa da haber böyle devam ediyordu. Tam bu noktada bakılması gereken nokta ABD'ydi. Çünkü şirket yani Dinita Systems AB, Texas merkezli One A Smart Start şirketine aitti. O da dünyanın en büyük varlık yöneticilerinden biri olan Apollo Global Management'a.
Olaya tam da bu noktadan bakılması gerekiyordu. Apollo Global Management Inc. bir Amerikan özel sermaye şirketiydi. 1990 yılında Leon Black, Josh Harris ve Mark Rowan tarafından New York'ta kuruldu. Yatırım yönetimi sağladığı gibi özel sermaye ve gerçek varlıklarla ilgili ilişkilerinde de hep fark meydana getirmekteydi. Apollo'nun genel merkezi New York City'de 9 West 57th Street adresindeki Solow Building'tedir. Kuzey Amerika, Avrupa ve Asya'da ofisleri bulunmaktadır. Şirketin yönettiği fonların yatırım yaptığı en önemli şirketler arasında ADT Inc., Barnes & Noble, Career Builder, Fox Media Group, Intrado, Legendary Entertainment, Rackspace, Redbox, Shutterfly, Sirius Satellite Radio, Qdoba, Smart and Final, Phoenix Üniversitesi ve Yahoo Inc. bulunmaktaydı. Çok büyüklerdi yani. Başlangıçta Apollo Advisor olarak anılan Apollo, Drexel Burnham Lambert'ın 1990 yılında çöküşünden sonra Josh Harris ve Mark Rowan'la birlikte Drexel'in Birleşme ve Satın Alma Departmanı'nın eski başkanı Leon Black tarafından kuruldu. Zaten şirketin kilit ismi de Leon Black'ti. Rio Tinto'dan Goldman Sachs'a kadar herkesle her şirkette ilişkileri vardı. Şirket büyüyor, hızlı adımlarla ilerliyordu. Çok kişi bu hıza anlam veremese de arka planda büyük bir güç sahne alıyordu. Josh Harris ve Mark Rowan kurucu olsalar da asıl performans garip bir şekilde çok da bilinmeyen bir yöntemle Leon Black'ten geliyordu. Black'in ortaklarının dışında önemli bir kozu vardı. Black, 1990'ların başından beri büyük ilişkilerin büyük oyuncusu olan Jeffrey Epstein'le arkadaştı, yakın dostu. Yani kralların, kraliçelerin, büyük patronların dostu olan Epstein, Black'le çok yakındı. Bu nedenle şirketin içine Epstein için özel bir yol açıyordu. Epstein geldikçe şirkette büyüyordu, daha fazla kazanıyordu. İkiliye yakın isimlere göre Epstein'ın verdiği tasfiyeler Black'e 1-2 milyar dolarlık kazançlar olarak dönüyordu. Büyük gizem içinde ölen Jeffrey Epstein'ın ağı içinde yer aldığı için Leon Black'in de küçük yaşta kızlarla tacizden başı derde girdi. Pek çok isim gibi o da araştırıldı. Genieva isimli bir kadının Twitter'dan ifşalarıyla iyice köşeye sıkıştı. Seks işçisi olarak kullanıldığını, zorla gizlilik anlaşmasına imza attırıldığını ve Epstein'e verildiğini ilan etti. Çok kişi araştırılırken bunlara bakıldı. İşin rengi değişti. Çalışmalar derinleşince Apollo Global Management Inc.'in 2012'den 2017'ye kadar mali tavsiyeler için seks avcısı Jeffrey Epstein'a 158 milyon dolar komisyon ödediği ortaya çıktı.
Bu bulunabilen kısımdı. Yani bunlar kazandıran herkese ödüyorlardı. Epstein de bunların başında geliyordu. Yani kazanacakları yerden uzaklaşmazlar, sonuna kadar giderlerdi. Konu Türkiye olunca perde gerisinden bunlar devreye giriyor ve olmayan ve olmadığını kabul ettikleri bir mesele hakkında fırtına kopartıyorlardı. Epstein, ABD derin devletinin merkezindeki büyük oyuncuydu. Yine ABD tarafından tasfiye edildi. Türkiye'nin İsveç üzerinden hedefe konulmasına bakınca durumun alkolmetre meselesinin çok dışında olduğu ortaya çıkıyordu sanki. Yazının başında Murat Ülker Bey'in satırlarına komplo üzerinden müdahil olmak istemiştim. Ancak kısmet olmadı. Sadece kısacık bir bölümünü yazabildiğim bu olaya yöneldim. Uzaktan üflenen bir alkolmetrenin nasıl etkili olabileceğini gördüm. Ya siz?